Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Gökhan. Kanalıma ve yeni videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün videomuzda hometech T yedi yüz bir model tabletimizin dokunmatik ekranının değişimini yapacağız. Tabletimiz biraz eski model bir tablet ve şu anda ekranının şu orta kısımlardan yukarısı dokunmatik olarak çalışmıyor. Görüntüde hiçbir sıkıntı yok. Şu cihazımızı açalım. Evet, cihazımız açıldı. Gördüğünüz gibi şu anda şu kısımlardan dokunmalar yaptığımda herhangi bir tepki yok ama şu aşağıda gördüğünüz gibi dokunduğumda algılıyor. Şu kısımlara kadar algılıyor gördüğünüz gibi ama buradan üste çıktığında hiçbir türlü tepki yok. Şöyle yatayda yapalım. Evet, burada algılıyor. Bu tarafta algılamıyor. Şuradan aşağısı algılıyor. Bu dokunmatik panelimizin giden flex ile alakalı. Daha önce cihazımızı açtık, incelemiştik zaten. Ekranı sipariş ettik. Bu videoda sadece ekran değişimini yapacağız. Cihazımız, cihazımızı bir kapatalım. Şöyle üstü basmadığı için. Evet. Cihazımızı kapattık. Şöyle metal penemizi alarak arkadan açacağız cihazımızı. Şurada bunun kapağı var. O kapaktan açtık ilk olarak. İki adet vidası var cihazımızın. Şu iki, iki kısmında. Onları da sökelim. Vidalarımızı kaybetmeyelim, kenara koyduk. Vidalarımızı söktükten sonra penamızı kenardan çok içeri daldırmadan yüzeysel şekilde açıyoruz tırnakları. Evet, şu tuşlarımızı ve arka kapağımızı bir kenara alalım. Evet, şu anda cihazımızın içerisini açtık. Gördüğünüz gibi anakartta şuradan giden bir fleximiz var. L C D paneli. Buradan da dokunmatik panele giden fleximiz var. Şu tırnağı kaldırarak fleximizi yerinden çıkaralım. Gördüğünüz gibi fleximiz kıvrılmış. Bu da sebep olabilir dokunmatikteki hataya. Şöyle biraz daha yakından gösterebilirsem ufak tefek hasarlar var flexi üzerinde.
İçeride bir yırtılma da olabilir, gözle göremediğimiz. O sebepten dokunmatiğimiz şu anda verimli çalışmıyor olabilir. Biz zaten internet üzerinden ekranımızın yenisini sipariş ettik. Şu şekilde bu cihaza ve bu modele uygun şekilde aynı modele uygun ekranımızı sipariş ettik. Şimdi buradaki ekranımızı sökerek onun yerine bunu takacağız. Normalde bataryayı sökecektim ama şu anda havyam bozuk olduğu için yeni havyam daha gelmedi. O yüzden bataryayı sok-, sökmeden doğrudan anakartı tamamen kaldıracağım buradan. Görüntü fleksisini de buradan kaldırıyorum. Anakartımızı cihaz üzerinden aldık ve dikkatli bir şekilde dikkatli bir şekilde bir kenara bırakacağız. Evet, anakartımızı başarıyla cihaz üzerinden aldık. Şimdi bu L C D paneli almamız gerekiyor. Burada da ufak ufak hareketlerle şurada zaten iki üç tane met-, plastik parça kıstırılmış. İlk bir bunları çıkartmaya çalışalım. Yapıştırılmadıysa eğer. Yapıştırılmış galiba. Neyse, aynen şöyle kenardan ufak dokunduğumuzda hemen kalkacaktır. L C D ekranı kırmamaya özen gösterin. Evet, L C D ekranımızı tertemiz aldık. Şimdi sadece cihazımızın ekranı, dokunmatik ekranı ve şurada şuradaki ekran çıtası kaldı. Ekran üzerine yapıştırdığımız ekran çıtası var. Bu ekranı buradan sökmek için bu kısımları, şöyle şu çevreyi ısıtmamız lazım. Isıtma işini de sıcak hava havasıyla yapabiliriz. Ama elinizde sıcak hava istasyonunuz yoksa onun yerine şöyle bir fön makinesi de işinizi gayet görecektir.
Evet, fleximizde şöyle bir kopukluk varmış. Çalışmama nedeni belli oldu. Şu an ufaktan biz de dokunduk. İyice koparmış olabiliriz. Ufak bir kopukluk da olabilirdi orada. Ama fleximizdeki hasarı görmüş olduk. Şurada yapışkanlar kaldı. Onları güzelce temizlememiz lazım ki yeni ekranımız çok iyi otursun. Penamızla kazıyarak temizliyoruz buraları. Evet, şu anda çerçevemiz üzerinden ekranımızı söktük. Fön makinemizde işimiz kalmadı. Tekrar tüm parçaları bunun üzerine toplayacağız. Ekranımızdan başlayalım. L C D panelimizi yerine yerleştiriyoruz. Evet, vidamızı, kameramızı, her şeyimizi taktık. Şu bandımızı da yerine yapıştıralım. L C D panelimizi flexisini de takalım. Klemensini indirelim. Şimdi ekranı ilk olarak yapıştırmadım çünkü ekranımızda herhangi bir arıza varsa tekrar baştan aşağıya sökmekle uğraşmayalım. Tüm anakartı topladıktan sonra, denemeleri yaptıktan sonra ekranımızı yapıştıralım. Tam yerine oturttuk. Çok pilimiz de düşüyor. Onu da şöyle tutalım. Çok fazla oynatmamaya çalışın. Flexi'yi yırtabilirsiniz. Açma tuşuna basılı tutarak cihazımızı başlatıyoruz. Bakalım dokunmatiğimiz çalışacak mı? Cihaz açıkken anakart kısmına pek dokunmamaya çalışın. Vücudunuzdaki statik elektrik anakarta zarar verebilir. Evet, şu anda cihazımızın dokunmatiği tam bir şekilde çalışıyor. Üstünde jelatin olmasından dolayı tam verimli kullanamıyor olabiliriz şu an. Ama dokunmatiğimiz çalışıyor. Şimdi cihazımızı kapatalım. Kapat. Evet, cihazımız kapatılsın.
Cihazımız kapandı. Şöyle odaklayalım. Şimdi tekrar flexilerimizi sökeceğiz. Dokunmatik fleximizi. Hepsini. Dokunmatik fleximizi çıkardık. Yeni panelimizin flexisini çıkardık. Pilimiz şu an yapışık değil. Onu çift taraflı bantla yapıştıracağız. Ve şuralarda da gördüğünüz gibi ufak tefek kirler var. L C D panelimizin üstünde odaklarsa kameramız. L C D panelimizin üstünde parmak izleri falan var. Şöyle görebilirsiniz. Onların güzelce temizliğini yapalım. Ardından tekrar touch panelimizi, dokunmatik panelimizi yapıştırırken videoyu devam ettireceğim. Böyle gereksiz sahnelerle videoyu uzatmamak için buraları kamera arkasında yapacağım. Evet, ekranımızı sildik, temizledik. Bataryamızı yapıştırdık. Bu aşamadan sonra ekranıma dokunmayacağım. Ekrana dokunmadığım gibi şöyle şu jelatini yavaşça kaldırıp hiç üzerine toz, kir, kıl, tüy dökmeden şu çift taraflı yapıştırıcıları buradan açmam lazım. Çift taraflı bantlarımızın koruma jelatinini kaldırıyoruz yavaşça. Evet, kaldırdık. Şimdi ilk şu fleximizi yerine sokuyoruz. Onun ardından ekranımızı en üst kısma dayayacağız. En üst kısma dayadıktan sonra alttan da baskılayarak ekranı tam oturttuk. Fleximiz biraz şöyle sıkıntılı olduğu gibi ama inşallah herhangi bir hasar oluşmamıştır. Cihazı üreten firmanın bunu düşünmesi lazımdı aslında ama muhtemelen çok da bir taraflarına takmamışlar cihazı üretirken bu tip ufak ayrıntıları. Şuradaki boşluk çok dar. Tabi ekran yan sanayi üreticiden dolayı da olabilir. Oralara çok karışmayalım artık. E, cihazımız açılsın, dokunmatiğimiz muhtemelen çalışıyordur artık. Çünkü az önce denedik. Cayır cayır çalışıyordu. Açalım bakalım. Evet, cihazımız açıldı. Gördüğünüz gibi şu anda ayarlardan dokunmatik göstergesini açarak deneyebiliriz. Ama çok da gerek yok. Şu an her taraftan çalışıyor.
Şöyle sürüklemelerde gördüğünüz gibi çok başarılı. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, bu tür daha çok video izlemek için de kanalıma abone olarak bana destek olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Saygılar.